En son 2010 yılında gerçekleşen sınav 2023 yılında tekrar uygulanmaya başlandı. Ve adına Türkiye Yabancı Öğrenci Kabul Sınavı yani kısaca TR-YÖS denildi. Bu sınav 3 temel dersten oluşurken bu dersler matematik, geometri ve IQ'dur. Peki bu sınava nasıl hazırlanmalıyız? Her şeyden önce sınavın 13 yıl aradan sonra gerçekleştiğini, 2023 yılı sınavını ve bu sınavdan önce ÖSYM tarafından yayınlanan örnek soruları referans aldığımızı söyleyelim. Sınavımız oldukça klasik bir yabancı öğrenci sınavıdır. Tüm dünya ülkelerinden öğrencilerin sınava girdiğini unutmayalım. Bu anlamda asla yeni nesil sorularla hazırlanmamalıyız. Klasik, temel, sözel ifadelere yer vermeden ne istediğini matematiksel olarak anlayabileceğimiz sorulardan bahsediyoruz. Afrika'dan katılan bir aday ile Avrupa'dan katılan adayların anlayabileceği bir biçimden söz ediyoruz. Bu anlamda doğru kaynaklar seçilmeli, tekrar hatırlatmakta fayda var, yeni nesil değil klasik sorular ile hazırlanmalıyız. Peki biçimsel olarak böyle iken içerik ile ilgili neler söyleyebiliriz? Matematiğimiz temel matematik konularından oluşmaktadır. Metropol Yayınlarından çıkan Mat 1 konu anlatımlı Mat 1 Soru Bankası kitapları bu anlamda mutlaka çözülmesi gereken kaynaklardandır. Aynı zamanda seviyenize göre seçim yapabilir, başlangıç, orta ve ileri düzey olmak üzere 3 seviye soru bankalarından seviyenize uygun olan ile başlayabilirsiniz. Sınavda 40 tane temel matematik sorusu ile karşılaşacaksınız. Bunların bir ya da iki tanesi polinomlar konusundan gelecek. Biraz önce bahsettiğimiz kitapların ikincisi yani Matematik 2 kitapları ile bu konuya gönül rahatlığı ile hazırlanabilirsiniz. IQ sorularımız aynı şekilde sayısal yetenek konuları içermeyen klasik IQ sorularından oluşur. Sınava girecek her öğrencinin Metropol Yayınları IQ1 ve IQ2 soru bankalarını mutlaka çözmesi gerekir. Sınavın tamamen benzer sorulardan oluştuğunu göreceksiniz. Geometriye geldiğimizde ise geometrideki tüm konulara çalışmak zorunda olduğumuzu söylemekte fayda var. Özellikle 10 soru çıkacağını düşünecek olursak nitelikli bölüm isteyen öğrenciler için en kritik dersimizdir. Peki hocam bu içerik ve biçime göre hazırlandık, bahsettiğiniz kaynakları da çözdük. İşimiz tamam mıdır? İşimiz yeni başlıyor arkadaşlar. Bu sınavın temel özelliğinden biri süre ile yarışıyor olmamızdır. 80 soru 100 dakika.
İlk olarak konulara çalıştık ve öğrendik. İkincisi soru bankalarından ilgili testleri çözdük. Sonrasında arkadaşlar genel tekrara yönelmek ve süre ile yarışma antrenmanları yapılmalıdır. Unutmayın, sınavdan çıkan her öğrenci konuları biliyor ve soruları çözebilecek durumda olmasına rağmen sınavı yetiştirme sorunu yaşadı. Genel tekrar ve mutlaka ama mutlaka geçmiş yıllarda ÖSYM'nin yaptığı sınavların süre tutularak çözülmesi gerekir. Sınava girecek tüm öğrencilere başarılar dileriz.